Dostlar, bugün kuşburnu günü. Kuşburnu topluyoruz bugün. Şifa kaynağı, C vitamini kaynağı kuşburnularını topluyoruz bugün. Kuşburnular Allah'tan almış oldukları emirleri yerine getirerek, topraktan aldıkları vitaminleri, mineralleri güneş ışığı ve oksijenle yoğurarak bizler için C vitamini deposu oluyorlar. Bizler de toplayarak, çaylarını içerek C vitamini eksikliğimizi gideriyoruz. Verdiği vereceği her şeyden dolayı bütün övgüler, bütün teşekkürler ancak Allah'a mahsustur. Kuşburnu içerek sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.